Cristiano, don't be scared. Come, come in further in, please.
Or at least me. Yes.
No, no, I'm not scared.
<laughs>
Danimarkalı efsane kaleci Peter Schmeichel'ın Cristiano Ronaldo'ya bu espriyi yaptığı yer, iki bin on beş Avrupa'da yılın oyuncusu ödül töreni. O sezon Şampiyonlar Ligi'ni Barcelona kazanıyor. Cristiano Ronaldo'ya korkma buraya gel şakası yapılan törendeki ödülü Messi kazanıyor. Ronaldo'nun o şakaya verdiği ben kimseden korkmam yanıtı Portekizli'nin gelecek sezonlarının özeti gibi. Bir yıl sonra iki bin on altıda Cristiano Ronaldo Şampiyonlar Ligi gol kralı. Kupayı Real Madrid, yılın oyuncusu ödülünü Ronaldo kazanıyor. iki bin on yedide senaryo aynı. Ronaldo Şampiyonlar Ligi gol kralı. Şampiyon Real Madrid, ödülün kazananı Cristiano Ronaldo. iki bin on sekiz Cristiano Ronaldo gol kralı, şampiyon Real Madrid. O yıl ödül Modric'e veriliyor. Ama Ronaldo ikinci olup korkma buraya gel şakasına yanıtı üç yılda attığı kırk üç Şampiyonlar Ligi golü, üç Şampiyonlar Ligi zaferi ve iki Avrupa'da yılın oyuncusu ödülüyle fazlasıyla veriyor.
Muchas gracias, afición. Este es para vosotros.